Kosova'dan Üsküp'e, Makedonya'ya doğru otostop çekiyorum. Ha, durdu.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Rica ederim. Türkiye'den geldiniz.
Kahveler ısmarladılar bize.
Good person. Mangalarımızı vurdurduk.
Albanya çok güzel, çok güzel.
Evet.
Makedonya'da en işlek caddedeyiz. Bunları bize ikram etti. Çok tatlılar. Hep Türkçe müzik çalıyor.
Serdar Ortaç. Serdar Ortaç bizi şu an evine götürüyor ve evinde kalacağız. Evet dostlar, yeni bir günden merhabalar. Neredeyiz Seren?
Merhabalar. Ya Kosova'dan gidiyoruz.
Kosova'dayız şu an ve Üsküp'e doğru otostop çekeceğiz. Kosova'da 3-4 gün falan kaldık.
Aynı zamanda buradan Salih abimiz, Salih hocamıza teşekkürler. Buraları böyle gezdik. Hocamıza teşekkürler. İnşallah bir daha geliriz. Gezemediğimiz yerleri de gezeriz.
Üsküp'e doğru otostop çekeceğiz. Bakalım ne olacak, neler yaşayacağız. Üsküp, Priştine'den yani Kosova'dan 1,5 saat uzaklıkta bir yer. Bakalım neler yaşayacağız. Çek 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 çek. Evet, bir otostop maceramız. Ha, durdu.
Dur, koş koş koş.
Abi şu ayrım var ya, oraya kadar götürürsen de. Tamam, teşekkür ederiz.
Evet, şu anda bindik. Çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Türkiye'den geldiniz. Bu arada.
Aa, öyle mi?
Evet.
Yaşasın. Ve çok kısa sürdü.
Nerelisiniz abi?
Teşekkürler valla.
Ben aslen buralıyım.
Ha, Aslan buralı.
Mitrovica şu arkada.
Aha, Mitrovice'yi biliyorum.
Ama Türkiye'de yaşadık 15-16 sene.
Neresinde?
İstanbul Bahçelievler.
Aa, süper.
Evet, orada giden abimiz bizi bıraktı. Sağ olsun, güzel bir yere bıraktı.
Güzel bir yere bıraktı. Buradan şimdi 60-70 kilometre falan otostop çekeceğiz.
Evet. Hatta sallayalım.
Bakalım ne olacak.
Evet. Gayet güzeldi. Yarı yola kadar geldik bence.
Aynen, neredeyse geldik.
Neredeyse yarı yola geldik.
Ah, çok hızlı durdu.
Aa, hoş. Ya gördünüz arkadaşlar, indik bindik falan. Hadi bismillah.
Hi, score. We want score. Score. How many kilometre score?
Çok teşekkürler.
Kapat.
Thank you.
Evet arkadaş, Vitia diye bir yer var, oraya döndü. Şimdi buradan birazdan bir daha otostop çekeceğiz. Buradan artık tek atış atmamız lazım Serhancığım.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidebileceğiz mi Üsküp'e? Hop, sana çantanı ver. Thank you. Hi. Scope, go, scope.
Şkop.
Scope. Okay. Nice to meet you.
Hiç problem.
<laughs> Evet, aracımıza bindik.
Evet, yaşasın.
Direkt Üsküp'e gidiyorlarmış. Şanslıyız yani gerçekten. Teşekkür ediyoruz buradan onlara. Yalnız gerçekten ki adaşımla karşılaştım. Onun adı da İbrahim'miş. İbrahim, adaş, adaş, aynı name. İbrahim, İbrahim.
İbrahim.
Aynen. Aynı ismimizmiş onunla da. <laughs> <laughs> Adaşımla karşılaştım gerçekten. Buradan babama sonsuz teşekkürler. İsmimi İbrahim'i koyduğu için.
Arkadaşlar burada trileçe çok ünlü, kahve de çok ünlü. Her gelen zaten tatsın falan diye yorumlar vardı. Bu arada İbrahim abimiz ve Bislim abimiz bizi böyle getirdiler sağ olsunlar. Tatlılar, kahveler ısmarladılar bize.
Good person.
Çok teşekkür ediyoruz size. Çok mutlu olduk, çok güzel insanlarla karşılaşıyoruz.
Sınır ya. Hayatımda bu kadar böyle güzel bir sınıra doğru gitmedim.
Çok güzel.
Genelde sınırlar böyle hep çorak bir arazide olur ama buranın sınırı güzelmiş.
Sevgili arkadaşlar, şu ana kadar her şey inanılmaz güzel gidiyor. Çok güzel insanlarla tanıştık. İnşallah bundan sonra da hep böyle olur. Yes, copy.
Yes. We are hitchhike.
Ah, okay.
<laughs> 5 euroya götürürüm dedi.
Ne dedi?
Evet arkadaşlar, şu an Makedonya'ya sınırlarına girmiş bulunmaktayız. Şu an Makedonya'dayız Seren.
Evet, şu an Makedonya'dayız.
Şöyle gösterelim. Kuzey Makedonya. Evet, kapıda adam booking rezervasyonların var mı? Kaç gün kalacaksın? Bundan sonraki planın ne? Kosova'da kaç gün kaldın? Vesaire vesaire. Bunları sordu. İşte bunlara da işte yanıt verdim. Hani 5 gün kalacağım. Sonra işte Albanya'ya yani Arnavutluğa gideceğim falan filan dedim. Aha, durdu. Hi. Thank you.
Make a place for yourself.
<laughs> Evet, araca binmiş bulunmaktayız. Yine şanslıyız ha. Kafayı kapan Kosova'dan geliyorlarmış. Hadi bakalım. Evet, araçtan indik. Bir önceki araç buradan daha iyi otostop çekebileceğimizi söyledi. Kendileri hani şey yapıyormuş. Şimdi şuradan, hatta şu yolun başından.
Onlar nereye gidiyormuş?
Onlar biraz daha uzağa gidiyorlardı. Biz hani ileride duracak yer olmadığını falan, hani burada daha iyi otostop çekebileceğimizi söyledi.
Selam.
Arkadaşlar bir araca daha bindik. Buradan Üsküp'e doğru.
If I can,
Heh.
and if I don't have a visa for border here in Greece, we go in Istanbul from now.
Yes.
But I can't.
<laughs> Diyor ki istersem diyor hani şu an vize olmasa diyor Yunanistan'a diyor şu an bile İstanbul'a gidebilirim diyor. Burada arkadaşlar aldı bizi. Kendileri Kosovalı. Türk dizilerini çok izliyorlarmış.
Abi, arkadaş.
Abi, abi arkadaş.
Arkadaş.
<laughs> Ya gerçekten
Bir de lingo lingo şişeleri biliyorlar.
Türkiye, Albanya çok güzel, çok güzel.
evet.
Evet.
Burada yani Arnavutluk vatandaşları da Türkleri çok seviyor. Biz de onları seviyoruz tabii. Şimdi onlar bizi Üsküp'e bırakacak. Teşekkür ediyoruz. Thank you for.
Teşekkürler.
Thank you.
Thank you. It's okay.
Arkadaş, abi.
Arkadaş, arkadaş.
Şansımız buraya kadar.
Evet.
Her şey güzeldi ama şu an şansımız yok.
Evet, kalacak yer burada daha bulamadık ama bilmiyorum, çadır madır atarız herhalde bir yere diye.
Bu saatten sonra bulamayız çünkü internet de yok.
Aynen. Aynen. Bir yere çadır falan atarız diye düşünüyoruz.
Evet.
Allah kerim ya. Olmadı ben bir tane hostel vardı Seren.
Allah kerim.
En kötü ihtimalle onu şey yaparız.
En kötü ihtimalle ama çadır atabileceğimiz bir yer olursa ben çadır atma taraftarıyım.
Evet.
Akşam içinde sadece bir tane ekmek almamız yeterli. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa başka türlü gezemeyiz. Bu hayat böyle güzelim.
Evet, maalesef maalesef. Camileri dolaşalım. Paşa Camii 15. asrın başında Şahinoğlu Murat Paşa tarafından inşa edilmiş. 1793 yılında yangın hasar görmüş ve 1802 yılında tamir edilmiş. 1963 depreminde hasar gördükten sonra 1982 yılında tekrardan restore edilmiş.
Şu an çarşıyı geziyoruz. Evet, böyle geziyoruz. Gezilerimiz sırasında da gördüğümüz yerleri sizlerle paylaşıyoruz.
Hamza Döner diyor Seren.
Hamza Döner.
Nargile çok.
Her yer dönerciler var.
Aynı bizim kapalı çarşıya.
Döner.
Bizim dönerciler.
Kolay gelsin.
Evet dostlar, şimdi şöyle bir yere oturduk. Böyle bir çay bahçesi gibi bir yer var. Burada bir tane abimize tuvalet sormuştuk. O da size çay ısmarlayayım falan dedi. Kendisi Arnavut vatandaşıymış. Ama birazcık da Türkçe biliyor. O şekilde şimdi birazdan öyle çay içeceğiz. Thank you.
Teşekkürler.
Thank you. Sen de gel, beraber oturalım. Tamam. Böyle yani mükemmel insanlar. Buradakiler bizim Türkiye insanı aynısı ya.
Evet.
Taşköprü'ye doğru gidiyoruz. Bir merkezine doğru geldik.
Şimdi burada çok fazla heykel var gördüğünüz gibi. Hatta o kadar fazlaymış ki arkadaşlar, halk bundan şikayetçiymiş çünkü çok fazla para yatırılmış bu heykellere. Her gördüğümüz yerde bir heykel var. Sizler de bütün videoları izleyin, bunu duyacaksınız zaten. Hadi gidelim bir gösterelim size.
Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Yani onların deyimiyle Skopje diyorlar.
Evet.
Aynen Skopje diyorlar.
Evet. Bu arada akşam burası, yani gece daha da güzelmiş böyle. Şehrin gecesinin gündüzden daha güzel olduğu söyleniyor. Şunların güzelliğine, büyüklüğüne bakın.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Şu gördüğünüz taş köprü Osmanlı zamanından bu zamana kadar gelmiş ve taş köprünün üzerinde altından geçen Vardar Köprüsü şehri ikiye ayırıyor. Hadi gelin Vardar Köprüsü diyorum.
Vardar Ovası, Vardar Ovası.
Dur. Vardar Nehri. Vardar Nehri.
Tamam, ben Vardar Ovası diyorum.
Aynen, Vardar Nehri'ni çekelim birazcık da. Burada da heykel var. Karşıda da İskender'in heykeli var.
Makedonya'nın %70'i Makedon, %20'si Arnavut, %10'u da heykel. Özellikle Taşköprü Makedonya Meydanı kimisi adam boyutlarında, kimisi devasa boyutlarda heykellerle süslenmiş. Şu an burası Taşköprü, Üsküp'ün simgesi haline gelmiş durumda. Hatta 1450'li yıllarda ve 1470'li yıllarda Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa edildiği de söyleniliyor. Bu köprü Fatih Sultan Köprüsü, Vardar Köprüsü, Taş Köprü olarak biliniyor ama en çok burada Taş Köprü diye söyleniliyor. İki kemerli, 6 metre genişliğinde olan bir köprü.
Eskiden ise Üsküp'te bir yakadan diğer yakaya ulaşım için kullanılıyor.
Bilir.
1971 yılında başka bir köprü inşa ediliyor ve bu köprü, gördüğünüz bu köprü sadece yayalar için kullanılıyor. Evet, şu anda Makedonya'da en işlek caddedeyiz. Burada gördüğünüz gibi kafeler, restoranlar, sinemalar, mağazalar, birçok şeyi görebileceksiniz. Ve şehrin tam ortasında İskender heykelini görüyorsunuz.
Bu arada Makedonya'da maske yasağı dün itibariyle kalkmış. Yani kimseye maske yok. Maskeler zaten serbestti.
Lokmanın burada nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle lokmaları göstermek istiyorum size. Nasıl dolduruluyor, neler yapıyorlar. Burada bayağı da ünlü bu arada lokmacı. Böyle çikolatalar. Buradaki krema, normal krema. Buradaki de çikolata. Sonra üzerine böyle çikolata sosları. İsteğe göre de buradan böyle döküyoruz. Arkadaşlar tam böyle caddede göreceksiniz. Şöyle göstereyim size.
Üsküp merkezi.
Üsküp Merkez Lokma Desk. Bunları bize ikram etti. Çok tatlılar. Teşekkür ediyoruz. Biz de böyle tadını çok beğendik gerçekten.
<laughs> Sonra demeyin oğlum bunlar nasıl fakir gezgin diye. İkram yani abi. Müessesenin ikramı.
Çok teşekkür ediyoruz. Süleyman.
Süleyman memnun oldum.
Çok memnun olduk ve yol üzerinde çok tatlı küçük böyle mekanlar görebiliyorsunuz. Şurayı da göstermek istiyorum size, bakın.
Şimdi müzik çalıyor. Serdar Ortaç.
Ve Türkçe müzik çalıyor.
Serdar Ortaç.
Merhaba. Böyle Üsküp'ün bir tarafı Türk, bir tarafı Makedon olarak ayrılıyor. Biz şu an buradayız. Böyle tatlış bir mekan gerçekten burası. Neler var onları da göstereyim.
Neden Serdar Ortaç?
Neden Serdar Ortaç? Seviyor musunuz?
Ne bileyim. Yok aslında öyle geldi şeyden.
Ha.
Sıralama öyle geldi işte.
Aa, çok güzel burası. Yani dışarıdan çok dikkat çekici. Güzelmiş, beğendik. Böyle güzel tatlı mekanlar. Burada abimiz bize indirim yaptı. Döner yiyeceğiz biz de. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kahvede oturuyorduk. Yani abi geldi. Hamza'ymış ismi de. Kendisi karnınız aç mı falan dedi. Kalacak yeriniz var mı dedi. Şu an evine götürüyor ve evinde kalacağız. Arkadaşlar biraz önce bir kahvede oturuyorduk. Daha doğrusu biz camiye uyumaya gidecektik, değil mi?
Evet ama evet gerçekten çok şaşkınım. Hatta ben hadi hadi kalkalım gidelim. İbrahim dedi ki birazcık daha bekleyelim dur falan birazdan gideriz derken.
Evet.
Her işte bir hayır varmış ya. Çok şaşkınım.
Aynen.
Anlat.
Sonrasında kahvede oturuyorduk. İşte bir tane abimiz geldi. İşte nereden geldiniz, İstanbul'dan mı, şöyle böyle. İşte Türkçe de biliyor birazcık. Daha sonrasında konuştuk ettik, işte karnınız aç mı dedi. Evet aç, karnımız tok falan filan. Sonrasında kalacak yeriniz var mı dedi. Yani ailemle yaşıyorum, götüreyim. Biz de böyle düşündük, tamam falan filan dedik. Abimizin annesi Hamza abinin. Hamza abi de orada.
Arnavut biz bir.
Aynen.
Ya.
Aynen.
Turkish and Arnavut biz bir.
Evet. Aynen. Evet.
Telefon.
Abi gelsene buraya. Nereye gidiyorsun?
Yes, hemen hemen şimdi geleceğim.
O çok iyi. Biz o kadar şanslıyız ki biz bugün mescitte yatacaktık.
Hamza abi.
Belki yatamayacaktık.
Evet.
Yani biz çok şaşkınız. Diyor ki kalp temiz kalp diyor her zaman diyor.
Ya Allah gönderdi gerçekten.
Gerçekten öyle. Diyorum ki seni Allah gönderdi bize.
O da tam yatsı namazını kılmış. Eve doğru gidiyormuş.
Vay be.
Allah gönderdi yani. Şöyle bir eve geldik işte.
Hey, çok güzel, çok rahat.
Kendisi.
Çok mutluyum. Bütün Arnavut.
Arnavutlar gene bizi almıştı. Kahve ısmarlamıştı.
Ha evet.
Hatırladın mı? Aynen bugün var ya
Evet. Çok güzeldi bugün. Her şey çok güzeldi.
Arnavutlara sonsuz teşekkür ediyoruz.
Bugün her şey çok güzel. Çok şükür Allah'ım. Bu arada orada lokma ısmarladılar bugün bize. Onlar da Türklü kahveler ısmarladılar. Gelirken bir daha kahve, cheesecake. Yani bugün her şey çok güzeldi. Allah'a çok şükür.